Evet, bugün biraz erken gideceğiz. Evet. Kısmen erimiş artık buzlar. Bugün artık iyicene erir diye tahmin etmekteyim. Çünkü hava bayağı 6-7 dereceye kadar çıkacak. İnşallah erir. <clears throat> Bugün pazar. Yarın izinliyiz. Hava eğer iyi olursa gideceğimiz bazı yerler var. Size bu standart videolardaki güzergah dışında farklı yerlere de götürebilirim. Belli olmaz ama hava iyi olursa, hani soğuk olur, yağış falan olur, o zaman çıkmam. Çok aciliyeti olan veya önemli bir durum olmadığı takdirde ben dışarı çıkmayı sevmiyorum. Hani gerek motor olsun, gerek araç olsun, gerek toplu taşıma olsun, hiç fark etmez. Dışarı çıkmanın bir anlamı yok. Otur evinde, keyfine bak yani. Hava bugün gayet güzel bu arada cidden. Yani sıcak da değil, soğuk da değil, güzel. Tam böyle motorla gezmelik bir hava var. Evet, bizim amcalar yine buradalar. Ya buranın itleri birazcık şey, hani bilinçli. Böyle saldırmak gibi bir şeyleri yok. Ya birileri eğitmiş bunları ya da bilmiyorum. <laughs> Eksi 7-8'lerde sürünce 4-5 derece sıcak geliyor insana.
Yürüyecek inşallah bugün. Yerlerde bir... Evet. Sonradan fark ettim. Arka teker bir kayınca. Yerlerdeki tutuş az. Neden böyle anlamadım. Havada iyi aslında. Yavaş gidelim. İlla kornaya öttürecek yani. Niye bir yavaşladılar anlamadım. Bir şey diyeceğim ya. Buralarda niye bu kadar tutuş sıkıntısı var? Acayip kayıyor ya. Öyle böyle değil bak. Kayıyor. Arka teker acayip kayıyor. Bak virajı hızlı dönemiyorum ha. Biraz yatırsam gidecek yani motor. Hissettiriyor. Tutuş yok. Ciddi söylüyorum, tutuş yok şu an. Ayağım şeyde pistteymiş gibi kayıyor. Yok yani. <laughs> Niye böyle olmuş anlamadım. Ya gece fazla soğuk oldu. Yerdeki ıslaklıklar şey oldu. Buza çekti. Yok yani bak ayağımı yere koyuyorum şu anda. Sürtünme yok. Hissettirdi. O yüzden risk atmaya da gerek yok yani. Risk atmanın bir lüzumu yok. Bunlar niye burada böyle durmuşlar? Böyle durumlarda yüksek hız, ani kontroller, viraj dönümleri, ani frenler, ani gaz açmalar hepsi sizi yere yapıştırır yani. Çünkü ciddi anlamda yolda tutuş yok şu anda yani. Böyle durumlarda hani çok iyi sezmek lazım etrafı. Takip mesafesi zart tut iyi şey yapmak lazım. Yapmak lazım. Çok fazla aynı kelimeyi tekrarladım galiba.
Ben normalde sağdan yardırır giderdim ama işte yolda tutuş yok yani. O yüzden hiç riske atamam şu an. Benim motorun aynısından geçti. Biz bu yeşili yakalayabilir miyiz acaba? Çok zor gibi ama. İyi lan, yakaladık vallahi. Burada debriyajı sıktım çünkü motor freni devreye girerse beni düşürür. Elim ağrıdı ya. Allah arkadaşlar, motoru alalı 1,5 sene oldu ya da geçti, tam emin değilim. Geçmiştir büyük ihtimalle 1,5 seneyi. Hamdolsun daha şimdiye kadar motoru hiç yatırmadım dahi. Evet, çok defa hani kıyısından döndüm. Motoru yatırmanın kıyısından döndüm ama motor daha yere değmedi yani. Allah'a hamdolsun. Tekeri haricinde yere değen bir yeri yok motorun. Bu kuşlar da ayrı bir sıkıntı ya. Neyse, akşam sürüşünde görüşürüz. Herkese akşam sürüşünden selamünaleyküm. Hava çok güzel. Hatta şu eldivenler için biraz fazla sıcak hava ama diğer eldivenleri almadım yanıma. Birazcık bu sefer eldivenler eller pişecek bu sefer. De bu eldivenlerde şöyle bir sıkıntı oluyor. Biraz fazla ısındığı zaman içerisindeki astar mıdır, polar mıdır neyse elime yapışıyor. Zor çıkıyor eldiven. Böyle bir eksisi var yani. Neyse. Dediğim gibi hava güzel olursa bir sonraki video farklı konumlarda olacak. Eskişehir'in farklı yerlerini gezdireceğim size.
<clears throat> Bundan bir önceki videolarda size bir sözüm vardı. Eskişehir'de gezdireceğim size diye. O sözümü tutacağım inşallah. Yol tutuşumuz çok güzel. Az önce bir test ettim. İçim kalktı, böyle zımpara etkisi yaptı asfalt ayakkabıya. Bir içim kalktı, böyle çok güzel bir tutuşumuz var şu an asfaltta. <clears throat> Havamız da gayet güzel. Ne yapıyor bu ya? Bunun kafa iyi değil ha. Baksana şu sürüş tarzına.
Yolda tutuş var dedim de bazı yerlerde yok ya. Az önce dönerken bir arka lastik yine kaydı ya. Abi yol söylüyorum, akıllı insan yok ya trafikte. Adamın dönüşü gördün mü? Buralarda halen buzlanma var ya. Şaka gibi. Renk değişimi bilmiyorum. Kamerada fark ediliyor mu da. Burada halen buz var yani. Yok burada yol tutuşu bu arada. İyi dedik bilmem ne dedik. Aa. Tırt. Buralarda yok yani yol tutuş. Lan geçecek yerde bırakmadılar ya.
Burada hiç yok ha baba. Burada. Aa, sıfır neredeyse. Ya bu kıyı mahallenin de sıkıntısı bu işte ya abi. Yemin olsun var ya. Bizim oradaki buz çözülmüş müdür ki? Hiç sanmıyorum ama bak bak. Bak şurası falan komple buza. Gerçi kamerada çıkmaz büyük ihtimalle de. Burada var mı? Burada da tutuş çok az. Ben anlamıyorum ya. Gerçi gün içerisinde hiç güneş çıkmadığı için normal çözülmüyor olması. Bakalım bizim burası ne alemde. Olmadı ona göre yine şeye sokacağız yani binanın içine sokacağız. İyi, burası erimiş sonunda. Sonunda erimiş burası. İki gündür neydi öyle ya? Vallahi bak. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi yarın hava iyi olursa gideceğimiz yerler var. Farklı yerler göstereceğim size. Allah'a emanet.